Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk sesli videom. Dynamite yayınlandığında sesli video yapacağımı söylemiştim ama internet falan olmadı, o yüzden yapamadım. Bu yüzden <laughs> Ice Cream yayınlandığında sesli video yaptım. Burada Dynamite ile ilgili fikirlerimi de söyleyeceğim zaten. İlk önce Ice Cream'den başlamak istiyorum. Aslında Ice Cream bir patlama noktası olsaydı çok daha iyi olurdu bence. Hep aynı düzeyde gidiyordu. Bir de Jennie, Lisa ve Selena Gomez çok fazla söylüyordu. Mesela Lisa'nın rap'i çok fazlaydı. Ondan Jennie vermek olurdu. Jennie'nin kısımlarını da Rose ve Jisoo'ya bölmek olurdu falan. Jisoo zaten önceden tüm şarkılarda az söylüyordu. Az yer veriyorlardı. Haksızlık yapıyorlardı. Rose'de zaten bu şarkıda haksızlık yapıldı ona. Linçlendi falan. O yüzden bence az yer verilmiş. Hem zaten posterde de kapak fotoğrafında da bir makyaj falan çok kötüydü yani yüzü çok bulanık falan düşmüştü. Çok kötüydü. Haksızlık yapıldı zaten bu şarkıda. Diğer şarkıda umarım artık daha iyi olur. Şimdi Dynamite'e geçmek istiyorum. Dynamite'i aslında ben bir kopmalık bir şarkı gibi bekliyordum. İsmi zaten Dynamite ya. Ama bu da çok güzeldi. İnsan istemsizce mutlu oluyor, seviniyor falan. Ama Kim Seok-jin'in daha ön planda olmasını isterdim tabii ki de. Bir de Rapmon Young'un partını çok sevdim. Hatta Junk'tan yumrukla falan geçiyorlardı ya. Onu çok sevdim. Düştüm bir de oraya. Neyse, fikirlerim bu kadardı. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.